Büyük şehirlerde yaşanan yoğunluk kira fiyatlarında da dengeleri alt üst ediyor. Okullar açıldıktan sonra kiralarda artışlar görüldü. Son yapılan bir araştırmaya göre ise İstanbul'da kira fiyatlarında 2 yılda %192 oranında artış yaşandı. Hatta bazı ilçelerdeki artış %400'e kadar ulaşmış durumda.
3 sene önce 3,5 milyardı. Şu an 20-24 civarı olacak. Bu ay zamlı evet maalesef.
Bunu aslında istatistiklerde de görüyoruz. Bakın %400'e varan artışın olduğu ilçeler var.
Kiralar eskiye göre daha hızlı yükseliyor. Kiracılar ev bulmakta zorlanıyor. Çünkü İstanbul'da kiralar 2 yılda ortalama %192 oranında artmış durumda.
İstanbul'da merkezi ilçelerde uygun rakamlara kiralık ev bulamayanlar rotayı o merkezi ilçelerin etrafındaki bölgelere çeviriyor. Ancak oralarda da son 2 yılda büyük artışlar yaşanıyor.
Okulların açılması kira fiyatlarına kesinlikle etki ediyor. Çünkü belli bir zaman içinde tutmak zorunda. Bu da aşırı bir talep tetiklemesi getiriyor.
İkimiz de makine mühendisliği okuyoruz ve kiracıyız. Farklı şehirlerden geldik.
16.000 TL'ye bulduk. Hani 4 kişiyiz.
Örneğin İstanbul'da Şile, Silivri ve Çatalca gibi bölgelere pandemi sonrasında yoğun göçler yaşandı. Çünkü o bölgelerdeki evler geniş ve kiralar da oldukça düşüktü. Ancak son 2 yıl içerisinde o bölgelerdeki rakamlar da merkezden farksız durumda.
İstanbul'da son 2 yılda en yüksek kira artışı %349'luk artışla Silivri oldu. Silivri'yi Pendik, Kartal, Çatalca, Çekmeköy, Tuzla, Şile ve Arnavutköy takip ediyor.
Son 2 yılda 8 milyardı 20 milyar oldu kiralar.
Planlama sorunumuz var. İstanbul'da kilometre kareye düşen insan sayısı 2023 rakamları bu söylediğim 3013 kişi.